Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle renkli ve kızgın defterler yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir tane siyah, özellikle siyah kaleme ihtiyacımız var. Çünkü bunların siyah olması gerekiyor. İstediğimiz renkte kağıtlar alacağız. Ben turuncu veya sarı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben vazgeçtim, mor alacağım ve en önemlisi makası unutmuşum. Makas da lazım. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar çeşit çeşit rengim var fakat ben mor rengi daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunları kaldıralım. Çoklu sayfalar olacaklar. Arkadaşlar öncelikle bunu biz bir tane katlıyoruz. İkinci ve 2 ve 3 kere daha katlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kenarları kapalı gördüğünüz gibi şu kenarları. Ben o kenarlarından şöyle azıcık keseceğim. Hem düzeltmek amaçlı hem de oraların açılması amaçlı arkadaşlar. Evet, kestim. Şöyle diğer tarafını da aynı şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, şurada içindeki şeyler de var. Oraları da kesiyorum. Arkadaşlar siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir de yapışkan ihtiyacımız var. Çünkü arkadaşlar hepsi ayrılıyor gördüğünüz gibi düzeltince. Hepsini yapıştıracağım. İlkini göstereyim sizlere. Şöyle tam ortasına yapıştırmaya dikkat edin. Arkadaşlar ben dikmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar en sonunda kızgın surat çizeceğiz. Bunu çizemeyenler varsa <coughs> pardon. Bunu çizemeyenler varsa arkadaşlar şey yapabilir. İnternetten kızgın surata bakabilir. Aynısı çıkıyor. Ben de arkadaşlar en başlarda kızgın surata internetten bakıyordum. Fakat artık kendi aklımdan yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, oldu. Gördüğünüz gibi. Kameradan mavi gibi mi gözüküyor? Yakından göstereyim. Evet, sanırsam mavi gibi gözüküyor ama arkadaşlar mor. Şöyle çok güzel sayfalar oldu. Evet arkadaşlar, şimdi çizeceğiz resmini. Şöyle kalemimizi alıyoruz. Arkadaşlar en başta kurşun kalemle çizip sonra da üstünden geçebilirsiniz ama ben şimdi böyle yapacağım. Çünkü arkadaşlar en başta yanlışınız olur diye böyle şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben çizmeye başlıyorum. Şuradan. Önce bence gözünü çizeyim, ona göre kaşını falan yaparım. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle içini boyayayım gözlerin. Evet arkadaşlar, kaşları da çizelim. Ve arkadaşlar kaşları çizip de içini boyayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle oldu. Evet arkadaşlar, hala aklınızda yoksa bir tane çizip böyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunları çok önceden yapmıştım. O yüzden ben unuttum azıcık. Yine bakıyorum biraz buna. Böyle. Önce bir şunu çizeyim. Şöyle bulut gibi çizdik. Diğerine de çizelim. Diğer yerine. Sağına. Size göre soluna olabilir. Kamera farklı çünkü. Arkadaşlar pardon, bazı zamanlar ben böyle dalıyorum. O yüzden sessiz konuşabiliyorum. Evet, boyuyoruz. Hatta en son bölümü beraber görün. Şöyle. Evet.
Evet arkadaşlar, oldu. Fakat bir şey eksik. Evet arkadaşlar, silgiyle şuralarını bakın. Tam şuradaki çizgilerini sileceğiz. Eksik değil, fazla hatta. Bu silgi de arkadaşlar, yeni silgi alacağım. Eski silgim. Bence oldu. Bazı yerler silindi. Tekrar üzerinden geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer isterseniz not defteri olarak da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir sürü sayfaları da var. Şu kaç sayfa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 8 sayfa fakat 16 yüzey. Böyle not defteri olarak da kullanabilirsiniz. İsteyenler tabi. Bence gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.